12 Ağustos Salı günü güne ayın Balık burcundaki boşluk seyriyle merhaba diyoruz. Ruh hali melankolik olabilir, eylem yok ama sezgi çok olabilir. Derin düşünceler içerisinde süzülebilirsiniz. 13.32'de Ay Koç burcuna geçiyor ve birden hayatımız hızlanıyor. Her şey hızlanıyor diyebilirim. İçimizdeki savaşçı uyanıyor. Artık durmak değil, harekete geçmek istiyoruz. Koşmak, başlamak, girişmek istiyor olabiliriz. 06.32'de Satürn'ü Uranüs'ün sekstili var. Sistemi yeniden yapılandırma zamanı. Ani gelişmelere karşı sağlam temeller kurabilirsiniz. Devlet ve kurumsal yapılarla ilgili beklenmedik reformlar gündeme gelebilir. 08.30'da Venüs-Jüpiter kavuşumu var. Abartının gezegenleri kavuşuyor diyebilirim. Aşk, para, zevkler ve değerler her şey fazlasıyla ön planda. Lüks harcamalar, aşırılıklar, büyük jestler bu görünüm yabancılarla ilişkiler ve seyahat fırsatlarında artırabilir. Günün içinden ard arda gelen ayın açıları ise ayın bir sürü kontağı olacak. İlki 15.33'te ayın Satürn'e kavuşumu. Yaşlı, bilge kişilerden destek alabilirsiniz. 15.36'da ayın Uranüs'te seksinde var. Duygusal olarak sarsıcı ama uyanış getiren bir an olabilir. Daha sonrasında ise 16.36'da ayın Neptün'e kavuşumu var. Bakın manevi deneyimler, dualar, rüyalar, sezgiler bu süreçte devrede. 17.14'te ise ayın Plüto ile sekstili var. Gücünüzü ortaya koyma zamanı diyebilirim. Daha sonrasında ise ayın Mars ile 19.38'de karşıtlığı var. Bakın agresyon ve kazalara dikkat diyorum. Özellikle trafikte veya spor yaparken bu süreçte dikkatli olmanızda fayda var. 20.59'da ise ayın Merkür'lü üçgeni var. İletişimin yüksek ama Merkür'ün S olduğunu unutmadan dikkatli konuşun diyorum. Bugün hayat yüksek frekansta ama enerjiyi yöneltebilenlere diyerek ne diyorum? Gökyüzü rehberiniz olsun, benle kalın, akışta kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.